Süleyman Soylu'nun kalesine de atılmış bir goldür. Dolayısıyla şu an İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Olgun, Cihan Ekşioğlu'nu alarak, onu sağarak aslında Tayyip Erdoğan'ın eline Hakan Fidan'ı da istediği zaman operasyona tabi tutacak, Süleyman Soylu'yu da operasyona tabi tutacak çok büyük bir koz verildi. Cihan Ekşioğlu aslında bu şekilde tutuklanacağından bir dönem korkuyordu ve yurt dışına gidip yerleşmişti. Sonra ortamın sakinleştiğine inandı, ne olduysa tekrar Türkiye'ye döndü. Bir suikast girişiminden kurtuldu fakat şimdi yargı suikastıyla karşı karşıya, bakalım başına neler gelecek. Şimdi burada size Turan Avcı'ya bir parantez açacağım. Bu Turan Avcı'yı size bir göstermem lazım. Şimdi bugünkü operasyonda dediğim gibi işin içerisinden çekilip çıkartılan tek isim Turan Avcı. Sezgin Baran Korkmaz gözaltı listesinde. Şaban Kayıkçı gözaltı listesinde. Ki Şaban Kayıkçı kim biliyor musunuz? Mücahit Aslan var ya, Tayyip Erdoğan'ın dibindeki, Tayyip Erdoğan'ın uzun süre kasalığını yapan Mücahit Aslan, yani kod ismi Mücahit Aslan, herkes Mücahit der ona. Esas ismi Ali İhsan Aslan. Onun kankası. Bak size göstereyim. Bakın Şaban Kayıkçı'nın bakın Ali İhsan Aslan yani Mücahit Aslan'ın paylaşımı. Bu akşam Şaban Kayıkçı abimizin kızı Berçem'in düğün merasimine katılma mutluluğunu yaşadık. Nikahlarına şahit olduğumuz Berçem ve Can'a ömür boyu mutluluklar dilerim. Gördüğünüz gibi sağ taraftaki kişi Ali İhsan Aslan ya da Tayyip Erdoğan'ın deyimiyle Mücahit Aslan. Bu kişinin kasası işte bu Şaban Kayıkçı'ydı. Fakat Ali İhsan Aslan uzun yıllar Tayyip Erdoğan'ın danışmanlığını ta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan itibaren kasalığını yapmasına rağmen Şaban Kayıkçı'yı bugün koruyamadı ve Şaban Kayıkçı da bugün gözaltına alındı. İşte bu büyük paylaşım savaşında nasıl birbirlerinin adamını bile doğrayacak noktaya geldiklerini göstermesi açısından ibretlik. Pasta küçüldü ya, artık birbirlerini bile parçalıyorlar. Şaban Kayıkçı da kurtulamadı bu şekilde. Şaban Kayıkçı Mücahit Aslan'ın adamı kurtulamadı. Cihan Ekşioğlu Hakan Fidan'ın adamı kurtulamadı.